Cunda ve Ayvalık arasında deniz motoruyla keyifli yolculuk. Cunda ve Ayvalık iskelelerinin, Ulaştırma Bakanlığı'nın istediği standartlara getirilmesinin ardından, Ayvalık ile Cunda, Alibey Adası arasında 15 dakikada bir karşılıklı seferler başladı. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, Alibey Adası, Cunda ve Ayvalık iskeleleri arasında deniz motorlarının yıllardır yolcu taşımacılığı yaptığını belirtti. Başkan Ergin, 15 dakika süren bu keyifli yolculuktan yerli ve yabancı konukların faydalanması için çağrıda bulundu. Ergin, ayrıca yasal düzenlemelerin yapıldığını ve kıyı tesisi işletme izin belgesinin de alındığını hatırlattı. Başkan Ergin, seçimden hemen sonra fiziki düzenlemeler ve yapısal çalışmalarla her iki iskelenin de can, mal ve yangın emniyeti bakımından bakanlık standartları düzeyine getirildiğini söyledi. Ergin, bundan böyle iki iskele arasında motorlar güvenli bir şekilde yolcu taşıyabilecek, dedi.